Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dying of Thirst, yani susuzluktan ölmek adlı oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuz açıldı. Yani sizi beklerim. Hemen buradan şey yapacağız. Yani açıklamada linki var. Hedefimiz 200 abone. Abone olmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Evet, PlayStation 1 yapımı oyun. Anladım çünkü bu görselden herkes anlıyor. Oyunumuz açıldı. Hemen, burada bir <laughs> elcik var, küçük bir el. Şimdi mutfak nerede? Su mu içeceğiz? Ne yapacağız? Neyse. Elimizde bardak. Su almaya gidiyoruz. Evet, mutfak burasıymış. Şimdi ben suyu nereden alacağım? Ben buradan su içemem. Buzdolabından içebilirim diyor. Yani buzdolabı daha iyi. Tamam, buzdolabından içerim. Evet, suyu dolduruyoruz. Ne oluyor lan? He, çayı açık unutmuşuz herhalde. Neyse, şimdi devam edelim. Dolduracağız. Şurada fill level. Su seviyesi gözüküyor. Oh. Ne? Işıklar söndü. Işıklar yandı. Dışarının ışıkları yandı. Bahçenin ışığı. Nasıl oldu lan o? Neyse. Hemen full dolduracağız. Ne oluyor lan? Bir dakika, soba yandı. Soba yandı, bir dakika. Soba mı anlamadım ki. Ha, akvaryummuş. Tamam.
Hadi abicim ya, bir su içemedik. Bir dakikada bir su dolduramadık. Neyse. Hemen. Doldur doldur doldur. Hadi bitecek. Şimdi televizyon mu ya? Bu televizyon ne oluyor lan? Nasıl kendisi açılıyor? Hep bir şey oluyor. Kapat. Hadi bak gıdım O kim lan? O kim? Buradan birisi var. Buradan birisi geçti. Doldu Allah'ım sonunda. Şükürler olsun. Ben odaya giderim o zaman. Çok yavaş gidiyoruz ama neyse. Burası mı? Evet, yatak odası yok demiş. Biz buradaydık. O zaman nasıl içeceğiz suyu? Garaj. Burada su yok diyor. <laughs> Neyse. Abicim ışıkları açın ya. Bu ne? O zaman ben ne yapacağım? Buz falan mı koyacağım? Buz. Olabilir lan. Ya abicim şu suyu içer misin? Ses vardı sanki. Çık diye bir ses. Buzdolabına gitmeliyim diyor lan. Buzdolabında ne var? Gittik su doldurduk işte. Buz herhalde. Bak şu buzu istiyorsan şu buzdolabından al işte. Ne yapacağım?
Küçük küçük balıklar. Neyse. Durup içecek miyim? Şu suyu içmek istiyorum. Ne oluyor lan? O neydi lan? Oynadığınız için teşekkürler. Aa, burada bir oyun var herhalde. Bunu da belki ikinci videomuzda çekerim. Hemen bir not alayım. Neyse. Bir tane kağıt. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dur, oyun açık kalsın çünkü not atacağım oyunu. Neyse. Herkese bay bay.